Sevgili dostlar, herkese merhabalar. yirmi altı Şubat İzmir tahminleri için sizlerle birlikteyim. Bir, bir hafta daha ara verdik. Pazartesi günü yarışlara çalışmıştım Antalya'da, Adana'ya da. Yemek yedik. Tam tahminleri video kaydı için mutfağa geçecektim. Twitter'a bakarken Adana'daki arkadaşların çok fena sallandık deyince televizyon açtım. Hatay'da altı nokta dört depremi gördüm. Bir üç dakika sonra tekrar deprem oldu. Bu sebepten dolayı yani moral olarak da konsantrasyon olarak da artık iyice dağıldım. Yani bir öncekini daha yeni yeni hazmederken ikincisi biraz da ağır oldu. Yani sevdikleriniz falan dışarıdayken böyle gözünüz at yarışı falan görmüyor. Ya hala da tabii ki çadırda yaşayanlar var. Nispeten köydeki evimiz iyi de olsa da böyle bir süreç yaşadık. Üzgünüm. Keşke her şey çok güzel olsa da biz kaldığımız yerden devam etseydik. Bu konuda çok fazla söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Diyelim bu kısmı dinlemek istemeyenler bir iki dakika ileri sardırmış olur. İyi dilekler için, yardımcı olmak isteyen için, destek tweetler atan, işte Instagram'dan yazan, WhatsApp'tan arayan dostlara da teşekkür ederim. Konumuza dönecek olursak yarın İzmir'de dokuz koşulu bir program var. iki altılı ganyan var. Ee, birinci altılı ganyan saat on dört sıfır sıfırda Maiden dişi bir yarışla başlayacak. üç yaş İngilizlerin e, Maiden bin dört yüz kum mesafede yapılacak olan yarışı. Ee, bu ilk ayakta risk almak isteyenler varsa beş numaralı Crazy Horse. Son yarışında erkek rakiplerinin yanında sulu pistten de biraz etkilendiğini düşünüyorum. O gün biraz da e, binicisi bariyer dibine sürdüğü için oradan da yani zaten pist ağırdı o gün. Bariyer dibi her zaman İzmir'de en ağır olan yerdir. Atı biraz da son iki yüze doğru oraya kaydırınca mevcut performansın da biraz altına düştüğünü düşünüyorum. beş numaralı Crazy Horse yarın benim İzmir e, birinci koşuda en güvendiğim safkan. Bu safkanı e, tek atana neden tek atıyorsun demem. Yarın hızlı bir yarış olacak. O yüzden Crazy Horse'un son yarışı e, ben de çok iyi bir izlenim bıraktı diyeyim. Tek atanlara e, yani ben kendi oyunumda tek atmayı düşünüyorum, onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi bu koşu üzerindeki en çok beğendiğim safkan. E, bu safkana ciddi rakip olarak önereceğim ilk isim on iki numaralı Yangtze. Yangtze. E, bu safkanın e, Aradan sonraki yarışı fena değildi. İdman pistinin genel görüntüsü çok iyiydi. Yani e, burada beş ile on iki zaten gruba göre idman pistindeki görüntüsü en iyi olan safkanlar. E, bu beş on iki yazdıktan sonra üçüncü sıradan da eklemek isteyen varsa altı numaralı Erkanto diyeceğim. beş alternatif banko arkadaşlar. E, geniş oynayanlar için ben on iki numaralı Yangtze e, ve altı numaralı Erkanto diyeceğim. Tuttuğunuz isimler varsa ekleyin. Ben e, hızlı bir yarış beklediğim için önde giden atlardan kimseyi yazmadım. Burada tercihi de size bırakıyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman on dört otuzda üç yaşlı İngilizlerin e, iki bin metre mesafede yapılacak olan e, şartlı beş bir koşusu. E, yani yarışa baktığımızda Big Sadler, e, e, Michael ve Ash the Legend, yani ayağına çok seri isimler. Son yarışında e, neden eksik koştuğunu anlamadım ama tekrar ikide iki yapan Draptor'a tekrar Eray Çizik biniyor. Ben yarın bu üç numara safkanı sizlere birinci altılı ganyan özelinde net banko olarak öneriyorum. Yanına da at önermiyorum arkadaşlar. üç numara Draptor benim net bankom. Yarın A G F mi çıkar ne çıkar bilmiyorum ama benim bankom. Günün üçüncü ayağına geldiğimiz zaman dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre mesafede yapılacak olan kısa vade altı dişilere mahsus bir koşu. Ee, burada da lafı çok fazla uzatmayacağım. Ee, son yarışını kaçarak kazanan o gün ikinci sıradan önerdiğim beş numara Karakıçı, Kara Kraliçe ve üç numara Keep Your Distance bana göre gruptan bir tık öndeler. Ee, ben bu iki atı yeterli görüyorum. Yanına da at önermiyorum. Ee, beş üç ayrımsız yazılmalı birinci altılı ganyan özelinde. Ee, günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı, birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı. dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan bir koşu. Handikap on beş. Ee, yani bu koşuda biraz zorlanmadım desem yalan olur. Ee, zor bir koşu. Özellikle son iki yarış, yani son ikinciliğinde çok beğendiğim on bir numaralı Yiğit Şef'le başlayacağım. Bomboş kilosu var. Ee, yarın bunu değerlendirmeye çalışacaktır. Tabii ki rakipler öyle de çok ağım şahım ağır değil ama, e, benim on bir numara safkan favorim. İlk ciddi rakibi beş numaralı Altın Üzüm olacaktır. Bu safkan istenilen yarışı bir türlü yapamadı ama, e, formda geliyor. Kilosu da uygun. Grup da uygun. Sonra üç numaralı Köylümün Kızı, dört numaralı Canova, e, dokuz numaralı Ayrancı diyeceğim. E, ben de, e, ve sonra bir numaralı Anka Ateşi. on bir, beş, üç, dört, dokuz, bir benim sıralamam günün ikinci altılı ganyanın ilk ayağında altı at saydım. Eğer yeterli görmüyorsanız bundan sonrası benim için hepsi. E, buradan sonra at ayırmayı gerek görmüyorum. E, hepsi diyeceğim arkadaşlar. Yarışın gidişatına baktığım zaman, e, muhtemelen Doğan Han liderliği alacaktır ama ben bitirebileceğini düşünmüyorum.
Ben on bir, beş, üç, dört, dokuz, biri e, sıralama olarak yeterli görüyorum. Ama dediğim gibi zor yarış, bütçesi olanlar bence burayı kapatsın. En makulünü, en cazibini beklesin. Günün beşinci koşusu e, dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre mesafede yapılacak olan handikap on dört bir yarış. Yani bu yarışa baktığımda aslında çok gidip geldim. İkinci altılı ganyanı da hem cazipleştirmek isteyen de e, birinci altılı ganyanı e, bu ayağa taşıyabilmek için e, ben buraya normalde çok at yazmıştım ama son yarışını tekrar tekrar izlediğim bir numaralı Nehir'in oğlu. iki yüz metre önü kapanıyor. Grup daha sert. Yarın tek dezavantajı kilosu rakiplerin oranına bir tık fazla. iki kilo üç kilo kadar. Yarın öndeki, öndeki atların arkasına rahat konumlanabilen bu safkanın ben yarın riskli de olsa birinci altılı ganyanı da kapsıyor. Ben size bir numaralı Nehir'in oğlunu banko öneriyorum. Yanına da at önermiyorum. E, tutuyorsanız atın, tutmazsanız arkadaşlar söylediğim alternatifler arasından değerlendirme yaparsınız. Bir numaralı Nehir'in oğlu benim net bankom arkadaşlar. Yarın günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın beşinci bir şey ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı, birinci altılı ganyanın da beşinci ayağı. Günün altıncı koşusu dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan Grup iki Şirinyer koşusu. Ee, yine burada yani e, gidişatı çok önemsemiyorum. Yani Can Mete bunların hepsine e, öngörebilen bir safkan. Özcan bu atla yirmi defa binip on defa, yani her iki defa bindiğinde birinde kazanmış. Ben bu safkanı size alternatif banko olarak öneriyorum. Ama bu atın yanına at yazacaksanız eğer sekiz numaralı Pıtır grubu ön grubun içinde rahat takip eden ve yarın temponun da yükselmeyeceğini düşünüyorum. Yani e, yarışın liderini oğlum Serkan'a bırakacaklar muhtemelen ama e, mesafe uzun, oğlum Serkan'ın bitirebileceğini düşünmüyorum bu mesafeyi. O yüzden ilk hamle e, Pıtır'dan gelecektir. Pıtır ben bir numaralı Can Mete'ye ilk ciddi rakip gördüğüm isim. Sonra yedi numaralı Özbil'den uzun mesafeleri iyi koşuyor ama e, son yarışında da zaten bir önceki yarışında rahat kazanmıştı. Bu atları geçmişti. Son altıncının çok önemsemiyorum. Yarın Vedat'la ters bir yarış yapabilir. on numaralı Toramanka her ne kadar tendon olsa da bir iyi bir kötü koşuyor. Sonra beş numaralı Kardeşcan ve iki numaralı Çelik Kalkan diyeceğim. Ya bir numara alternatif banko sekiz, yedi, on, beş, iki arkadaşlar. At yazarsam da altı at, onu da söyleyeyim. Yani bir gelmezse iş biraz karışır gibi duruyor bana. Öyle geldi. Günün e, yedinci koşusu ikinci altılı ganyanın da dördüncü aya bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan dört ve yukarı Arapların şartlı beş bir koşusu.
Yani burada da e, baktığım zaman aslında iki numaralı Taçsız Kral pek böyle geçileceğini düşünmüyorum. Gene bu safkana da alternatif banko kadar inanıyorum. Benim önde tuttuğum isim. Eğer siz de tutuyorsanız değerlendirin. E, ben ilk ciddi rakip bu isme Atik Atik üç numaralı safkanı tutuyorum. E, sonra bir numaralı Peköz. iki üç bir bence gruba göre bir adım öndeler. iki bir adım önde hatta. E, sonra iki üç birden sonra yedi beş e, yani Saluki ve Holigan yazabilirsiniz. İsteyen de kapatabilir. Bana göre e, iki ile üç bir tık eksik koşarsa bu yarış bence karışır. Benim sıralamam iki üç bir, yedi beş. Siz tercihinizi ona göre yaparsınız arkadaşlar. Günün beşinci ayağına geldiğimiz zaman ikinci altılı ganyanın e, yine maiden bir yarış, dişilere mahsus üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan bir yarış. E, her ne kadar e, e, bir numaralı Dubai Express yarın plashanesinde çıkacak ama e, tek korkum yarışın biraz ağır giderse e, şey yapabilir mi, zorlanabilir mi? Bence grup çok uygun. Kazanmaya çok yakın Dubai Express. E, son yarışında özellikle Ekürüsü'nün kazandığı yarışta e, çok gerilerden ve çok etkili gelmişti. Grup biraz müsait. E, ciddi rakipleri zaman zaman e, geç çıkıyorlar. Galyas Kendi gibi, e, Great Hunter bazen geç çıkıp bazen de e, ön grubun içinde yıpranıyor. Ben bir numara safkan benim net favorim. İlk ciddi rakip gördüğüm isim Onur Yetkin arasına olan ait olan sekiz numaralı Nagasaki. Eğer bir numara safkan gelmezse, gelmeyecekse eğer e, ben bu safkanın kesinlikle ilk ciddi rakip olarak yazılmasını öneriyorum. sekiz numaralı Nagasaki. Sonra arkadaşlar on numaralı Prenses Canan, dokuz numaralı e, Oson Osolimia, Osolimia. E, dördüncü sıradan da bu safkana şans vereceğim. E, beşinci ve son sıradan önereceğim isim on bir numaralı Son Sevim. Yani sıralama yapacak olursak bir, sekiz, on, dokuz, on bir. on bir numaralı safkanın anne kardeşlerine baktığımız zaman e, çok iyi anne kardeşleri var. Yarın ben bir Speedy Wolf yavrusu olan bu safkanın Mertcan Çelik'le ikinci yarışında özellikle idman pistinin en iyi atlarından biriydi. Ben beşinci sıradan şans verdim ama biraz da göreyim diye verdim. Performansı iyi olan safkanları biraz değerlendirdim. İkinci sıraya aldım Nagasaki de aslında yine böyle idman pistinin en iyi atlarından biriydi. Ama e, Nagasaki'ye de baktığımız zaman e, anne baba bir kardeşlerine özellikle e, Domates gibi bir isim var.
Yarış hayatına çok beklentili başladı. İyi koştu ama sonra bir geriye gidiş sergiledi. Ee, ama kum pisti gayet iyi yapan safkanlardan biriydi. Beşinci aya tekrar edecek olursak bir, sekiz, on, dokuz, on bir sıralamam arkadaşlar günün beşinci ayağında. Ee, yeri olan varsa beş numaralı Galyas Kendi'yi de yazabilir. Çünkü son yarışında biraz geç çıktı. Bundan etkilendiğini düşünüyorum. Ee, ben bu safkan yarın e, son sıradan şans verilebilir. Tekrar edecek olursak bir, sekiz, on, dokuz, on bir geniş kurgulara beşi de ekleyebiliriz. Günün son ayağına geldiğimiz zaman arkadaşlar e, handikap on dört, dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan bir yarışı. Benim burada favorim on iki numaralı Oğlum Mişa. Yarış her ne kadar istediğim tempoya çıkmasa da bu safkanın e, son yarışı özellikle, yani son dokuzuncunu baz almıyorum. E, ben bu safkanın daha iyi yarış yapabileceğini düşünüyorum bugün. E, Mertcan Çelik idaresinde beş kere binmiş, bir defa kazanmış zaten bu safkan. Kilosu gayet uygun. E, bu safkan benim favorim. İlk ciddi rakibi yedi numaralı e, Turamhan olacaktır. Bu safkan e, zaten formda ama bir türlü istenen tempo yarışını yapamadı. E, biraz daha sert gruplardan geldiğini düşündüm bu safkanın. Ben ikinci sıradan şans vereceğim. Üçüncü sıradan bir numara Grey Wolf, altmış kilo olsa da bence e, grup gayet uygun. dört numaralı Winlaus Maya ve son sıradan da sekiz numaralı Fermuz diyeceğim. on iki bir adım önde, yedi, bir, dört, sekiz günün son ayındaki sıralamam İzmir'de arkadaşlar. Benim İzmir görüşlerim bu şekilde. Beğeni yapıp e, abone olursanız sevinirim. E, daha önceden abone olan arkadaşlarımız, bana destek vermek isteyenler, soranlar oluyordu. Katıl butonu açıldı. Katıl butonunda bazı şeyler yapacağız. Özellikle gün içinde canlı yayınlar yapacağım. Ee, biraz daha ilkbahar yaz sezonunun açılmasını bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Ama bana destek vermek isteyenler olursa aylık elli T L karşılığında katıldan da destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.